Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte krome eşyalarıma bakacağız. Şu an birazcık gözüm ağrıyor. Ne derseniz gözüm şeyi kaptım, mikrop. Birazcık burnum da akıyor bu yüzden. Hapşırıyorum da. Krome eşyalarım az birazcık ama gene de olsun. Allah'tan krem eşyalarım var, yoksa ben bu videoyu çekemezdim. Şöyle kromeli peruğum var. Bir tane. Böyle. Böyle bir tane kromeli peruğum var. Bu kromeli peruğun yanında bana bu taç geldi. Kromeli peruğun yanında. Şöyle geldi. Bir kafa, bir kafanın üstündelerdi. Bu böyleydi, bu böyleydi. Bu taç buraya böyle takılıydı. Böyleydi işte. Şurasında da şöyle kesikler vardı. Au, git la. Sonra beslenme çantam kromili. Şöyle göstereyim. Şunları ben bilerek istedim. Bana özel yaptırmışlar. Ben şöyle süsleri olsun istedim. Bir de pembeler, pembeli morlu olsun istedim. O yüzden böyle yapmışlar. Çantam da aynı şekilde bana özel yapılmış. Şöyle beslenme koyayım. Sonra çantamda böyle arkadaşlar. Parmağımı çekip de göstereyim. Sonra çantamda böyle ben böyle ıslak mendil taktım. Bir de şöyle şeyler taktım. Fotoğraf makinesi. Böyle kurabili çantam var. Şu alttaki böyle, şu alttaki şeyi saymayın, o benim bacağım. Şöyle. Çok ağır bir de arkadaşlar. <laughs> Bu arada Elif'cim, sana çok teşekkür ediyorum. Bana buradan bana hediye gönderdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Niye Elif'e teşekkür ettiniz dersiniz? Ben de bu maymundan vardı. Bu maymun kromili, bekleyin. Bu kalem tıraşı bana göndermişti. Ama ben önceki videolarımda Elif'e teşekkür etmeyi unutmuştum. Bu yüzden şey olmadı yani. Şöyle kromili bir tane maymunum var. Bu da çantaya, çantama asılmak için yaptırmıştım ama öğretmen okulda artık istemiyor. O yüzden ben de koyamıyorum. Çantama asamıyorum yani şöyle. Bekle. Bekleyin. Arkadaşlar. Böyle çantama asmak istiyorum bunu. <laughs> Şöyle suluk koyma yerine asmak istiyorum. Ama asamıyorum. Çünkü öğretmen okulda oyuncak izin vermiyor. Bunu da artık böyle evde parmağımı sokup kullanıyorum.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Sonra arkadaşlar, benim bir tane Stitch'li çantam var. Başka videomda da Stitch'lerimi tanıtacağım. Sonra başka videomda Labubu tanıtırım. Bakayım şu an kal. Ha tamam. Kromili böyle bir tane ayıcığım var. Kanatlı. Böyle işte. Bay bay.